Araç Peugeot iki bin sekiz üç silindir L P G montaj yapıyoruz biz buna. Size en önemli yerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunun en önemli yeri. Şu emme manifoldu, yakıtın püskürtme yeri. Şu nozulları görüyor musunuz? Sistem bana diyor ki şu emme manifoldunu şuradan del ve uzatması da altı santim olacak. altmış milimetre. Yani şuradan del ve şurası da altmış milimetre, altı santim uzunluğunda olacak. Yakıt püskürtme yeri. Burası motora gidiyor. Bu şekilde. Bu emme manifoldu motorun arka kısmına takılıyor. Arka kısmına. Ben bu işin kolayına kaçabilirdim. Şu uzatmaları kullanmayabilirdim. Bu manifoldu sökmeyebilirdim. Direkt normal şunun gibi normal memeleri buradan açabilirdim. Ama yapılan yazılım bu püskürtmeye göre yapılmış. Buradan yakıtı püskürttüğünde geç püskürtme yapar. Zamanla enjeksiyon zamanları birbirinden kaçar. iki üç ay sonra bu araç yine bana gelir. İşte aracım tekleme yapıyor. Farklı farklı problemler çıkabiliyor. O yüzden kılavuzda neyse aynısını yapıyoruz. Bu çok önemli. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.